Herkese selamun aleyküm.
Herkese selam.
Evet, bugün BRİCS üyelerini olimpiyat ile kapıştıracağız.
Aa, savaşları. Ve arkadaşlar başlamadan önce size bir duyurum var. Ben, ben Yiğit Hoca olarak artık yüzümü pek gösteremeyeceğim.
Evet, sadece İslam T V'de bu gerçekleşecek. Onun dışında hayır. Şimdi ise bir, iki, üç, çevir.
Ne?
<laughs> Evet. İran kurbanımız.
İran. Arkadaşlar hemen arkadaşlar size bir duyuru yapmak istiyorum.
Evet, şimdi devam edelim.
Bunu söylemek istemezdim ama bu videoyu e, bazı sebeplerden dolayı üçüncü defa çekiyoruz. İnşallah başarılı oluruz.
Evet, aynen.
Evet arkadaşlar dedim ya e, bu videoyu üçüncü çekişimiz bazı sebeplerden dolayı çok emek verdik. Lütfen abone olun ve like atın.
Aynen. Tahran'dan işaretleyelim, başkentten. Evet, gitti. Şimdi sıradaki kurbanımız, bakın bakalım kim? Bakalım sırada kim gidecek? Hocam sizce kim gidecek?
Bence şey gider. Çin.
Tamam, inşallah.
Çin.
Evet, çevir.
Evet. Çevir. Arkadaşlar Rusya'da ya da Çin elenecek.
Güney Afrika.
Of.
Afrika'nın üçüncü süper gücü ve bir ikisinde beşinci yok. Aman boşver, neyse. Evet, şimdi eleyelim Güney Afrika'yı. Evet. Güney Afrika. Oha. Bak, iç kısmında tek şehirden oluşan bu, bir de iki şehirden oluşan bu devletler vardı. Evet. Yalnızlığına git Güney Afrika. Hristiyan olduğu için ma-, ce-, e, mekanı cehennem olacak. Neyse. Tamam. Şimdi devam edelim. Evet, devam ediyoruz.
Evet devam ediyoruz ve çevir.
Türkiye'nin seksen bir ilini kapıştıralım mı?
Oha.
Olabilir aslında.
Hindistan.
Oh my god.
Hulli hulli.
Tamam.
Şanti hulli hu.
Ul. Neyse. Tamam, Hindistan. Şimdi eleyelim. Aslında iyi oldu lan. Hintlilerden kurtulduk. Pakistan'ı da kurtardık Hint belasından. Hindistan boom. Tamamdır. Hindistan'ı da eliyoruz. Asya'dan Çin ve Rusya. Orta Doğu'dan Birleşik Arap Emirlikleri, Arabistan ve Mısır. Afrika'dan Mısır ve Etiyopya. Güney Amerika'dan da Brezilya kaldı. Bakalım hangisi şey olacak. Evet. Çevir.
Çevir. Ve Mısır.
Mısır, Mısır. Evet, Mısır. Mısır yazmışlar. Niye anlamadım. Neyse. Tamam. Mısır'ı da eleyip devam edelim. Evet, Mısır'ı da eliyoruz. Kahire'den işaretleyeceğim. Bir dakika. Şimdi Kahire buraysa tekrar işaretle, yandan yap bak. Evet, Mısır'da artık radyasyonu şaka şaka artık Mısır'da yok. İyice BRİCS azalıyor. Bakalım kim hayatta kalacak?
Evet arkadaşlar bilgisayarın sesi.
<laughs> Harbi komikmiş. Ne diyoruz? Çevir.
Çevir.
Bakalım. Sıradaki kurban kim?
Etiyopya.
Ah be, keşke Çin gelseydi. Az bir farkla Etiyopya aramızdan ayrılıyor.
Nope.
Oğlum şimdi e, hocam yüzde elli Müslüman, yüzde elli Hristiyan. Etiyopya cennete mi gider, cehenneme mi?
Ülke bir yere gitmez. Müslüman olanlar, olanlar ve çok sevabı olanlar cennete, e, Müslüman olmayanlar ve çok az sevabı olanlar cehenneme gider.
Tamam. Evet, Afrika'daki son BRICS üyesini de uğurluyoruz.
İzleyicilerimize bir şey soracağım, sen uğurla. Evet izleyicilerimiz, size bir şey soracağım. Bilgisayarla video gelsin mi?
<laughs> Aman videoda niye böyle bir ses çıkardım anlamadım. Neyse Mısır, e, aman Etiyopya'yı da çarktan çıkartıp devam edelim.
Arkadaşlar klavyesi biraz kalın. Ve ben benim tahminim Rusya kazanacak.
Brezilya'da miyiz?
Pardon pardon Brezilya.
Vallahi ben şu an tarafsızım.
Ben Brezilya'yı tutuyorum.
Çevir.
Çevir. M.
Çok mantıksız.
Oo Brezilya.
Rusya lan bu. Ne Brezilya'sı?
İşte işte Brezilya kazanacak.
Oo. Evet, BRICS'in e, hem BRICS'in hem de dünyanın en büyük ülkesini uğurluyoruz. Şimdi Moskova'dan işaretleyelim. Yani başkentten.
Ben seçeceğim, ben seçeceğim.
Tamam, burası Moskova.
Tamam. Moskova burasıysa... Ha.
Hayır. Evet, Moskova'dan işaretledik. Moskova. Mos evet. Ya şimdi Moğolistan ve Rusya olmayınca Çin böyle bir garip gözüküyor, sınırları, toprak şekilleri falan. Acaba dünyanın en garip toprak şekilleri serisine devam mı? Neyse. E, bu reklamları <laughs> açalım. Rusya'yı da çıkartıp devam edelim.
Durun, reklam. Eğer <clears throat> eğer bizim Yiğit Hoca'nın e, temizlik kovası adlı temizlik kovamızı almak istiyorsanız hiçbir şey yapmayın. Çünkü satmıyoruz.
<laughs> Neyse, devam edelim.
Evet arkadaşlar, Brezilya'nın kazanacağını öne sürüyorum. Pro sen
Ben bu sefer sizin yanınızdayım. Çünkü ben tarafsızım. Bari bir taraf tutayım sizin.
çevir. Brezilya çıkıyormuş. Ha. Suudi Arabik.
Şarkısı Suriye şarkısıyla ne alakalı?
Mesai be hurra.
Neyse.
Su.
Evet.
İkinci reklam geliyor. Yiğit Hoca'nın diş fırçasını almak istiyorsanız diş fırçanızı kırın ve e, marketten bir tane alın.
Bakalım.
Çünkü satmıyoruz.
<laughs> Çok o da iyi espriydi. Neyse. Evet, Brezilya mı? Birleşik Arap Emirlikleri mi, Çin mi?
Brezilya.
Çevir.
Çin elenecek.
Eyvah.
Hayır.
Brezilya. Ee, bence o zaman Birleşik Arap Emirlikleri kazanır. Çin'in kazanmasını istemiyorum.
Çin kazanacak ya kesin.
Neyse. Neyse göreceğiz.
Evet.
Evet. Brezilya'yı hoca silecek.
Evet. Siliyorum. Başkent neresi?
Başkenti bilmiyorum.
Tamam.
Lan dur bir dakika bir dakika hocam hocam. Hocam olmadı.
Ya olmadı mı?
Hocam olmadı. Hocam önce bunu seçeceksiniz, tıklayacaksınız ve bum.
Ha, tamam. Neyse.
Brezilya'da artık yok. Yani ya Çi... Oğlum bu ne alaka? Hocam biz bunu silmedik mi?
O ne?
Suudi Arabistan. Sildik sanki.
Silmemişiz.
Neyse. Birleşik Arap Emirlikleri ile Çin. Evet sayın seyirciler. Bakalım hangisi kazanacak göreceğiz.
Tabii ki. Evet.
Ben çarktan çıkartayım.
Reklam. Yiğit Hoca'nın eşofmanını istiyorsanız kendi eşofmanınızı başınıza geçirin. Ee, yoksa bana ne?
<laughs> Bu arada arkadaşlar e, Brezilya'yı çıkartamadığımız için böyle bir şey yap. Yok yok. Bu da olmadı. Bir dakika.
Bye.
Bu arada klavye sesinden e, size kötü bir ses gelebilir.
Bak klavye sesi budur.
Yok yok, e, YouTube'dan izleyince görürsünüz hocam. Evet, Çin ve Birleşik Arap Emirlikleri. Evet.
Evet. Ben çeviriyorum. Bir, iki, üç. Aynı anda. Çevir.
Çevir. Haydi Allah'ım inşallah Çin olmaz. Allah'ım inşallah Çin olmaz. Allah'ım.
Ve
İşte Çin. Çin elendi.
şimdi Çin'i hemen çıkaralım.
Evet.
Emirliklerin marşını atacağız.
Evet. Lan ne alaka? Şimdi Çin'in başkentinden işaretleyelim.
Hayır ya.
Evet. Pekin burası. Ve böylelikle yok yok.
Marş, marşını, marşını. Evet.
Böylelikle kazanan Birleşik Arap Emirlikleri.
Birleşik Arap Emirlikleri.
Alkış.
Evet.
Birleşik Arap Emirlikleri kazandı.
Arkadaşlar gerçekten abone ol, like atmayı unutmayın. Çünkü bu üçüncü çekişimiz bu videoyu. Her seferinde yenilemek zorunda kaldık. Lütfen emeğimiz için abone olun ve like atın.
Allah. Çık çık. Evet. Abone olup like atmayı unutmayın.
Hoşçakalın.
Hoş sağlıkla kalın. Abone olup like atmayı da unutmayın.